Ufak dokunuşlarla bir araç ancak bu kadar makyajlanabilir. Audi A6 2012'den 2018 kasaya çeviriyoruz. 6 yıllık bir dönüşüm oluyor. S-Line olarak çeviriyoruz arkadaşlar. Ön iki Matrix farımız geliyor. Ön panjurumuz geliyor krom detaylı. Ön tampon, arka stop, arka tampon, difüzör, egzoz uçları. Parçalarımız hazır. Önceden boyadık. Hızlı, kılçıksız, temiz bir dönüşüm için bu araç çok uygun. Hep birlikte bakalım nasıl olacak. 2012-2016 yılları arasında bu kasa bir Audi A6 varsa, hele bir de siyahsa tadından yenmez. Çünkü bu araç dönüşüme çok uygundu. Ön tamponumuz değişti. S-Line olarak panjurumuz geldi. Sağ ve sol Matrix ön farlarımız geldi arkadaşlar. Böyle önümüz yayla gibi olacak artık gece karanlıkta. Arka stoplarımız sağ ve sol değişti. Arka tampon, difüzör ve egzoz uçlarımız eklendi. Sence 4 saatte bu kadar işlemi nasıl yaptık? Yorumlarını aşağıda belirtsen olsan yapar mıydın? Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.